OPEC üretimi azaltma kararı aldı, petrol piyasası çalkalandı. OPEC üyesi petrol üreticiler, Rusya'nın başını çektiği OPEC harici petrol ihracatçısı 10 ülke ile Avusturya'nın başkenti Viyana'da masaya oturdu. Toplantıda petrol üretim miktarına ilişkin kritik bir karar alındı. Karar günlük petrol üretiminin 2 milyon varil azaltılması yönündeydi. Karar sonrası petrol fiyatları yukarı yönlü seyrini sürdürdü. Brent petrol fiyatı 93 doların üzerine çıktı. Varılan anlaşmaya ilk itiraz Beyaz Saray'dan geldi. Washington yönetimi OPEC'in üretimi azaltmaya yönelik kararını basiretsiz karar olarak nitelendirdi. Hayal kırıklığını belirtti. Suudi Arabistan'a Rusya ile işbirliğinde bulunduğu yönünde suçlama yöneltildi. Amerika'nın suçlaması Suudi Arabistan Enerji Bakanı Abdülaziz bin Selman'a soruldu. Bakan soruyu yanıtsız bıraktı. OPEC ve OPEC dışı ülkelerin enerji ve petrol bakanlarının katılacağı bir sonraki toplantının 4 Aralık'ta yapılacağı bildirildi.